Covid-19 salgınıyla mücadelede kontrollü normalleşme dönemindeyiz. Bu dönemde illerimiz vaka sayılarına göre düşük, orta, yüksek ve çok yüksek şeklinde risk gruplarına ayrılarak tedbirler bu seviye gruplarına göre belirlenmiştir. Yeni süreçte ülke genelinde hafta içi sokağa çıkma kısıtlaması akşam 9 ila sabah 5 saatleri arasında devam etmektedir. Hafta sonlarında ise düşük ve orta risk grubunda yer alan illerimizde sokağa çıkma kısıtlaması hafta içinde olduğu gibi akşam 9 ila sabah 5 saatleri arasında, yüksek ve çok yüksek risk grubundaki illerimizde ise Cuma 9, Cumartesi 5 saatleri arasıyla, Cumartesi 9'da başlayıp pazar günün tamamını kapsayıp pazartesi günü saat 5'te bitecek şekilde uygulanmaktadır. Bu kapsamda 15 ile 22 Mart tarihleri arasında sokağa çıkma kısıtlamasını ihlal eden 22.810 kişiye adli ya da idari işlem uygulanmıştır. Salgınla mücadelemiz sona erip tam normalleşme sürecine geçinceye kadar temizlik, maske ve mesafe olmak üzere diğer kurallara uymayı sürdürmeliyiz. Aziz milletimize bu süreçte göstermiş olduğu sabır, fedakarlık ve anlayıştan dolayı teşekkür ediyoruz.